Burada aslında önemli olan yine hekim kontrolünde yapılıyor olması.
Tabii, tabii.
Yani bir glutatyonu bile onun dozları vardır. İşte 300 miligramdan başlar 1200'e çıkarsınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir kişinin hani muayenesini yaparız, antioksidan kapasitesini belirleriz ve ona göre doz ayarlarız. Şimdi iyilik hali için yapıyorum ama sizin eğer bünyeniz buna hazır değilse o toksini söküp atıyorum en özet haliyle. O toksini söktüğümde kişinin bağırsak ve böbrek, karaciğeri bunu atmaya hazır değilse kişi retoks dediğim sürece giriyor. Daha kötüleşiyor. İşte buralarda doktorun dozu ayarlaması, herhangi bir yan etki olduğunda müdahale edilebilecek bir klinik ortamında olmaları, bunlar önemli.
Tabii. Tabii, tabii.
Yoksa damardan uygulanan tedavilerden korkmaya gerek yok.
Şimdi Metin Arolat'ın hayatını kaybetmesiyle beraber konu gündeme geldi.
Aynen.
Bir gün önce bir serum kokteyli yaptırmış, kendisini hasta hissediyormuş ve evde bu sağlık hizmetini almış. Tabii bu kesin değil ama acaba kalp krizi geçirmesinde bu da etken miydi? Bu da etkili oldu mu diye konuşuldu. İrem Hanım da onu hatırlatıyor.
Aynen.
Diyor ki doktor kontrolünde ve size müdahale edilebilecek bir klinik ortamındaysanız korkmadan yaptırabilirsiniz.
Bir de şöyle bir şey var, ev ortamlarında bizim kozmetoloji tarafında çok fazla sahte dolgu botoks var, haberlere de çıkıyor.
Hı hı. Onlar da evde yaptırıyorlar değil mi?
Aynen. Şimdi bu vitaminlere de baktığınızda bu vitaminler nereden temin ediliyor? Yani C vitamini demin konuştuk ya, C vitamini var, C vitamini var.
Hı hı.
Hani aktif formu, gerçek konsantrasyonu acaba düşündüğünüz dozda mı veriyor o ilaç? O yüzden mutlaka ruhsatlı kliniklerde yapılması lazım.